Evet arkadaşlar, şimdi size yeraltı mağarasını göstereceğim. Çok eski zamanlarda su olmadığı zaman yağmur yağıp içine girip suları çekip içiyorlardı, ihtiyaçlarını gideriyordu. İçine bayağı kuş var. Yuva var. Bir tane nesli tükenmiş kuyu kuşu orada almış arkadaşlar, görüyorsunuz. Eskiden yılan vardı burada. Hatta yılan derisi burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hatta bir tane yılan cesedi de burada. Hepsi erimiş. Burada şey var. O altta e, böyle delik var, orada kuşlar yuva yapıyor. Orada kuş daha çoktur. Dur, görünüyor mu bakayım. Burası Şanlıurfa Siverek arkadaşlar. Burada koyunlarımız eve gidiyor. Sıcaktır malum. Şu an sıcaklık saat on buçuk, sıcaklık elli beş derece. Yanıyoruz vallahi. Ya boştur lo. Allah hiç kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Destek verin emekçi kardeşinize.